Evet, son günlerde tabii İstanbul'umuzda taksi sürecinin tartışıldığının farkındayım. Geçen hafta Cuma günü yeni bir sürecin başlatılacağını, 5000 yeni taksinin İstanbul'a katılacağını dile getirmiştim. Elbette bunun bir kural, bir paylaşım ve aynı zamanda bir süreci var. Yani biz pazartesi günü 5000 taksiyi sürece katmayacağız. Bu bir öngörü, bir çalışma ama kararlı bir çalışma. Hani bu kararlı çalışmada şunu dile getirelim. Evet, biz esnafımızla, esnafımızın gerçek temsilcileriyle, odayla oturup bunları tartışacağız, konuşacağız. Neyi konuşmadık ki bunu konuşmayacağız? Elbette konuşacağız. Ama hiç kimse sadece ve sadece kendi çıkarı üzerinden hareketle bizi kısıtlamaya kalkmasın. Belediye İstanbul'un 16 milyon insanını temsil eder ve ona göre hareket eder. Yani İstanbul halkının taksi ihtiyacı olup olmadığına karar verecek makam Bağcılar Otogalerisindeki birkaç taksi galericisi değildir. Bunu bir kere altını çizelim. Yani sakın bizi başka şeylerle tehdit etmeye çalışmasınlar. Bakın, bilimsel araştırmalarla, üniversite raporlarıyla İstanbul'un yeni taksilere ihtiyaç duyduğu açıktır. Bütün dünyada bunun örneği vardır. Kaldı ki pandemi süreciyle beraber bütün dünyada özellikle karantina sonrası özel araç ve taksi kullanımının arttığı da nettir. Bütün dünyada bu böyle. Bizim elbette ki toplumun konforunu daha iyi bir şekilde İstanbullunun konforlu taksi kullanma hakkı konusunda hassas davranacağız. Plaka fiyatlarıyla geçim sağlayan rantçılara bu süreci kurban etmeyiz, ettirmeyiz. İstanbul'da düzeni bozucu bir fiile giren her şahıs karşısında devleti bulacaktır. Bunun altını çizelim. Yani yasaların İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne verdiği her yetkiyi kullanmaktan imtina etmeyiz. Şunu söyleyelim, gerçek taksi esnafı çok ama çok rahat olsun. Hiç dert etmesin. Ama taksinin sahibi, ama takside çalışan benim emekçi kardeşim hiç endişe etmesin. Yeni sistemde herkesin çalışma ve kiralama koşulu da iyileşecek. Yani on binlerce esnafımız, on binlerce insanımız, bu işten ekmek kazanan insan da rahat edecek. Sosyal güvencelerinden sosyal haklarına kadar sürecin disiplin altına alınması konusunda yeni bir dönemi başlatacağız. Bundan herkes gönlünü ferah tutmasını istiyorum.
Biz İstanbul'un düzeni için, İstanbul'un disiplini için, turiste, gelen konuğa, İstanbul'un kendisine hizmet verirken en iyi şekilde hizmet etmesi için, esnafımın güvenliği için, taksinin biçimi şekli için mücadelemizden bizi kimse ama kimse alıkoyamaz. Bütün bu kararları esnafımızla birlikte karar vereceğiz, görecekler. Onun için belki birkaç yüz kişi üzülecek ama binlerce taksi emekçisi ve milyonlarca İstanbullu bu güzel yeni taksi uygulamamızdan mutlu olacak. Bunun bir sürece ihtiyacı var. Sabırla bizi takip edin. Arkadaşlarım bütün teknik açıklamaları hem vatandaşlarımıza yapacak, hem esnafımıza ve odaya yapacak. Bizi takip etmeye devam edin diyorum. Taksi konusunda benim 16 milyon insanımın gönlü rahat olsun.